Merhaba arkadaşlar. Bugün babamla beraber Brookhaven oynuyoruz. Ve babam var yanımda. Hemen başlayalım isterseniz.
Bugün
Başlayalım. Başladım.
tamam. Bugün ne yapacağız Muhsin Alper?
Bugün zengin olacağız.
Bugün zengin bir hayat mı yaşayacağız yavrum? Aha, araban geldi.
Az önce çağırmıştım ama internet yoktu. Bin arabaya gidiyoruz.
Gidelim babacığım, hadi bakalım.
Şu soldaki arabaya bir baksana.
O araba atı yanıyor ya.
Çok güzel.
Söndürelim mi onu?
Bizim araba güzel değil mi?
Onu söndürelim mi? Onu bir dakika, onu
Ama paralı. Ama gerçek zengin insanlar alabilir.
anladım.
Ben de binince belki alabilirim mesela.
Baban sana alır oğlum, ben sana alırım Allah nasip ederse.
Okula gidiyoruz.
Bir dakika durur musun?
Ne oldu?
Tamam, bir dakika dur. Ben buradan bir aşağı ineceğim. Ha, şunu aldık. Kullanabiliyor muyuz? Aa bak, yangın tüpü aldım.
Neden ki?
Orada yangın vardı ya.
Araba yanıyordu. Onu mu söndüreceksin?
Aynen.
Arabaya bin söndürürsün. Bin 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 bin
Neredesin? Hemen geldim, hemen geldim. Atladım hemen. Hadi. E, tamam hadi.
bin arabaya.
Çabuk gidelim, o arabayı söndürelim oğlum.
Yoksa patlayacak.
Aynen, insanlara zarar vermişsin. Tamam. Tamam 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 tamam.
Dışarıya çık söndür. Çıkmadım. Söndür iyice. Başını tut. Bak söndürüldü biraz.
Arabanı ne çiziyorsun diyor.
Ne?
Sen para mı verdin onlara?
Yo.
He, onlar birbirine para verdi, tamam. Oğlum hadi.
Ben söndüreyim. Arabaya bin. Çık arabadan.
Söndür arabayı.
Abi sönmüyor ki.
Onlara yarış yapalım mı de?
Mesaj yazma yeri şuraydı.
Yaz.
Tamam.
Bu mavi arabayla yarış yapmak ister misin de?
Yapak mı?
Şimdi başlattın mı?
Aha başladım, devam et.
Birisi biraz yavaş. Hızlandım.
Hallet onu, gel, ben aynı yerde seni bekliyor olacağım.
O adam başka bir yere gidiyor. O zaman başka birisini bulalım, onunla yarış yaparız. Okulun karşısında bir yer gittim.
Neredeyim? Ha geldin.
Geldim.
Hoş geldin tam vaktinde.
Neye tam vaktinde?
Tam seni bekledim, hemen geldin yavrum.
Hadi gel gidelim.
Hadi gel gidelim. Uzaklara gidelim. Burada bir şeyler var. Evet, ne yapıyoruz burada?
Bekliyoruz. Aha adamın evini bulduk. Yarışalım mı de?
Dur hemen yazayım. Kaçıyor ama.
Hı. Arabadan çık ya.
Tamam. Hemen. Niye çarptın yazdı. Lan dedi. Lan deme.
Hı.
Belki Lan yazdı ki.
Oğlum bu sende paha bu senden pahalı bu araba.
Ne yazdın?
Ya bunlar salak ya.
Ne yazdın?
Bir şey yazmadı ya işte, yok işte şöyle.
Hayır sen ne yazdın diyorum.
Ben ya yarışak mı dedim, yarışmayak dedi. Boş ver ya, biz videomuzu çekmeye devam edelim yavrum, yoksa ikili konuşmalar olmaz. Salaklarla,
Burası adamın evi.
evet. Salaklarla muhatap olmayalım yavrum. Güzelce oyunumuzu oynayalım.
Şeyle gidelim hadi.
Şehre gidelim, evet.
Hı?
Nereye gidiyorsun yavrum? Ben nereye geleyim mi?
Gel. Tuvaletim güzel mi?
Çok güzel, çok sportif gözüküyor. Eğlenceli.
Yemek falan gidelim hadi gel.
Oğlum orası polis karakolu, orada kıyafet olmaz ki.
Bin arabaya.
Bekle.
Şehirdeki tuvaletçiyi de bir bulamıyoruz ya, değil mi?
Aynen ya.
Öbür günde de öyleydi.
Ya keşke bu oyunda bir de bakayım bir saniye, burada harita var mı? Haritam.
Nerede harita var?
Ya baktım da kamera şey yokmuş. Harita yokmuş. Yavrum bir yavaşla, şu sol tarafa bakalım, yatakçı var. Rockstar var. Starbucks kafe var.
Tuvalet.
Banka var.
Burada var işte tuvaletçi.
Evet.
Şurada bir deneyeyim. Nasıl kivaletler varmış. Bunu videoda giymiştik. Güzel. Güzel oldu mu?
Bakayım.
Sen de şey giymişsin.
Forma giydim. Dışarıda bakalım.
Hı?
Dışarıda.
Ne forması ya?
Bilmiyorum ki öyle bir forma geldi. Ben de bir bakayım dedim. Böyle daha rahat.
Bin arabaya gidiyoruz çabuk.
Babacığım niye bağırıyorsun?
Okulun çatısında birisi var.
Oğlum arabayı vurma yavaş. Heh.
Gel dans etmeye gidiyoruz.
Bekle.
Dans etmek için güzel bir yer var.
Tamam.
Seni oraya götüreyim mi?
Götür bakalım.
Bu şehir çok karışık ya. Kapalıymış şu anlık burası. Yine de gel bir gidelim yine de.
Kulüp Prox. Yes hadi.
Gel.
He, kapalı.
Burası böyle açılıyor. Gidiyoruz, dans ediyoruz. Anladın mı? Bekleyelim istersen.
Ama videomuz devam ettiği için burada beklersek izleyicilerimizin canı sıkılabilir.
Açılmasını. Tamam o zaman. Açılınca zaten geliriz.
Yeri öğrendik, iyi oldu. İstediğimiz zaman geliriz. Kapı şuradaymış sanırım.
Gel arabaya bin. Benim karnım ağrıyor.
Ne alıyor?
Hastaneye git. Efendim?
Nereni ağrıyor?
Karnım ağrıyor dedim.
Hemen seni bir hastaneye getirdim. Doktor bey, doktor bey, acile gelin lütfen. Gel seni şöyle bir yatırayım gel.
Efendim? Dur. Ben doktormuşum.
Ben doktor.
Tuvalete gideyim.
Sen mi doktorsun?
Efendim ne oldu?
Tamam ben hastayım o zaman.
Lütfen oraya çıkmayın.
Tamam indim. Oğlum burada bebekler var ya. Yeni doğum. He ameliyathane, ben şuraya yatayım. Ha gel.
Hayır ben hasta değil miyim?
Oğlum sen doktor kıyafeti giydin.
Ama ben doktor değilim ki. Dur.
Abi bir tane arkadaş geldi. Bakalım ne yapmaya çalışıyor. Allah'tan gitti.
Neredesin?
Ameliyathanedeyim. Dur yanına geleyim. Ha gel gel.
Ben istersen X-ray'e giderim.
Röntgene mi? Neredesin?
Buradayım. İçeride X-ray. Gireyim bakayım. Beynim yok değil mi? Beynim yok.
Neyin yok?
Beynim yokmuş.
<laughs> Oğlum öyle deme. Bakayım.
Hadi gel.
Ana bak benim de ayağımda ve kafamda sıkıntı varmış, gördün mü?
Gördüm.
Geçmiş olsun bize o zaman. Hadi gel buradan çıkalım.
Tamamdır.
Eh, yıllardır aradığım fırsatı buldum.
Ha, biz şey söndürmüştük, hatırladın mı?
Evet.
Hadi gel.
Neredesin? Gel gel.
Dışarıdayım. Bir.
Tamam, kaçma.
Şey açılmış mı? Yok, açılmamış. Ama en güzel oda hangisiymiş? 2 numaraydı. Gel 2 numaralı otele. Gir 2 numaralı otele. Neredesin?
Geliyorum.
Gel. Ses ver bakayım.
Geldim babacığım. Hemen 2 numaralı odaya geldim. Muhsin Alper'in odasıymış.
Değil miydi?
Oh be. Dünya var.
Ben konuşunca ya tabletimin kenarına böyle dokununca titriyor. Konuştuğundan dolayı değil mi?
Evet, o kadar olur. Evet, hadi gel yanıma. Yanıma gel, yatalım şimdilik.
Şey, kombinleri göstereyim mi sana? Bir burada üstte bir tane küçücük var, gördün mü?
Evet.
Bir de tuvalette bir yerde var.
Bir de nerede? Bir de şurada var. Şu üstte.
Ha, bunlar kontrol panelleri diyebiliriz.
Ne?
Kontrol panelleri diyebiliriz. Yani elektriği, suyu, doğalgazı, telefonu, interneti kontrol etmeye yarayan panelin adı.
Bir de dışarıda var. Dışarı çıktık. Dışarıda da var.
Hemen bakalım.
Ben de göremiyorum bu arada. O kadar gizli yapmışlar ki.
Anladım. Bir şey olmaz, hadi gel. Evet arkadaşlar, bugün Muhsin Alper'le birlikte, yani oğlumla birlikte Brookhaven'da ufak bir macera yaşadık. Hastaneye götürdüm. Benim ayağımda ve kafamda. Muhsin Alper'in sadece kafasında problem olduğunu öğrendik. Sonrasında yanan bir arabaya müdahale etmek zorunda kaldık.
O zaman ben
Ancak yanan arabanın sahibi kaba ve kötü bir insan olduğu için
ve evime gittik
onun arabasını söndürmekten vazgeçtik.
ve yarış yapmak istedik. Hayır dedi. O zaman dans edelim.
Evet arkadaşlar, şimdi biz otelimize geldik. Otelimize geldik. Burada bugünlük Brookhaven maceramızda dinleneceğiz. Şimdi birazcık dans ediyoruz ve videomuzu bitirirken sizleri çok sevdiğimizi, bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmamayı tavsiye ediyoruz. Evet Muhsin Alper, sendeyiz yavrum.
Videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye ve
Dans.
dans.
Oyna bakalım.
Bu dans. Ya bir numaralı dans ya. Hep bir numaralı bir dans diyorum. Başka bir dans yapıyorsun. Ya az önceki yapsana.
Cüppü cüppü cüppü. Tamam, yapıyorum. Evet, harikasın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.